Kurbana!
Şaka değil işte şurup, krizlere girme, beni unutup grup olalım grup, grup olalım grup.
Vay abi sikmişim interneti brav. He, yemişim interneti brav. Sikişemediğin hayatta niye yaşıyorsun ki brav? Valla. Sikişemezsen çocuk yapaman. He, internet siktirsin gitsin brav. Am kokuyor.
Am kokuyor.
Göt kokuyor.
Göt kokuyor. Feyzullah yine karı sikiyor.
Feyzullah gene karı sikiyor.
Am kokuyor. Göt kokuyor. Am kokuyor.
Feyzullah.
Göt kokuyor.
Yala dedi yalama da yala dedi yalama. Yala dedi yalama. Yala dedi yalama. Yala dedi yalama da yala dedi yalama. Yala dedi yalama. Yala dedi yalama. Yala dedi yalama da yala dedi yalama.
Yogacılar sıradalar hepsi. Gece boyu sarıyoruz önümüze tepsi. Yaşıyorum yaşadığının tam tersi. O yüzden banka hesaplarım değil eksi. Türk taş gibi yok hiç kıymeti. Döndü arkasını ve bana yapıştır dedi. Bitirdim işimi, gacım mutsuz sanki yalan ama Blackberry.
Oğlum şarkı harbiden iyi ama lan.
Arabada gidiyoruz radyomuza.
Han, Tony, Michael, Johnny, Heinzel, hepiniz gelseniz bir Tayyip Erdoğan'ı sikemezsiniz lan. Oğlum sikemezsiniz. Hepinizi yeterim lan. Bir Türk yüzünüze bedel. Bir Türk yüzünüze bedel. Bir olur, bir diriliriz. He, o niye onu yapıyor? Çünkü bok var ya bağırsağında. Boku işte boka su sıkıyor ki kamera görebilsin. Götten mi yedin? Kamera evet maalesef. Kamerayı götten yedim. Amına. Allah'ım ya Rabbim oğlum. Endoskopi, kolonoskopi bruv. Adama selam ver. Hangi adama? Bu adama mı? Selam aleyküm yarram. How are you? You okay? Elhamdülillah maşallah maşallah. Busy? Wow. Where hot hot. Yeah Allah Allah Allahu Ekber. Oğlum adam Müslüman çıktı amına koyayım. Oha. Adama diyorum hava sıcak, adam diyor Allah sağ olsun. Allah'ın şeyi diyor. Allah'ın bize şeyi diyor. He.
Bir derdim var benim, nereye sıçacağım, ne yapsam ne etsem bulamıyorum tuvalet, altıma sıçacağım, altıma sıçacağım, nalet gelsin işe, nalet gel. Kilot götümün içine kaçtı la. Size hiç oluyor. Size hiç oluyor mu ça? Kilot götünün içine. Ya sikerim yapacağınız işi ya amın düdükleri. <laughs> Şu eşekler. <laughs> Vallahi ben size bir şey diyeyim mi ça? Kimse kusura bakmasın ama ben atam miras falan diyorum ya. Bu galiba bazı arkadaşlarına dokunuyor. He. Ça ben size bir şey söyleyeyim mi? Atamla sorunu olan varsa siktir olup gidebilir ha. Çünkü atamla sorunu olan varsa benimle de sorunu vardır. He. Yani onu söyleyeyim yani. İzlemeyin beni. Siktir olun gidin abi. Tamam mı? İsterse abone ol. İsterse en zengin adam ol. İstersen 1000 tane hediye at. Atamı sevmiyorsan, Mustafa Kemal Atatürk'ü sevmiyorsan yol al abi. İzleme. Tamam mı? Siktir git amına koyayım.